Türk Dünyası'nda bu hafta devam ediyor sevgili izleyenler. Programımızın bu bölümünde iş dünyasının nabzını konuşacağız aslında. Farklı konuklarla iş dünyasını değerlendirmeye devam edeceğiz. Özellikle pandemi sürecinde Türk dünyası ülkelerine ihracat yapan iş insanları hangi sorunlarla karşı karşıya kalıyor ve Türk dünyası ülkelerinde Türk yatırımcıları neler bekliyor? Farklı sıkıntılar yaşanıyor mu? Neler olacak? İş dünyasından işte tecrübeli iş insanlarıyla konuşmaya devam edeceğiz. Ekonomist Kürşat Muratlı'nın da desteğiyle birlikte iş dünyasının nabzını mercek altına alacağız. Şimdi de stüdyomuzda değerli bir konuğumuz var. Börekçi Holding Doğaltaş Grubu Classic Stone Şirketi Operasyon Direktörü Sinan Can Alkan var. Efendim hoş geldiniz. Teşekkürler. Kürşat Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Teşekkürler. Efendim sizi öncelikle tanıyalım.
Tabii kısaca firmamızdan bahsedeyim. Classic Stone global bir doğal taş firması. Dünyanın 5 bölgesinde ofislerimiz bulunuyor. Chicago, New York, Londra, Doha ve Ankara'da. Satış ağırlıklı bir firmayız. Doğal taş sektöründe ocaktan ham maddeyi çıkartıp projenin teslimine kadar mimari anlamda çizimler, üretim ve uygulama anlamında servis veriyoruz. Uygulama anlamındaki ekiplerimiz hem özellikle Doha bölgesinde çok yoğun çalışıyor. Şu anda halihazırda Katar'da 4 tane büyük proje yapıyoruz. Amerika'da da faaliyetlerimiz devam ediyor.
Evet, özellikle Azerbaycan'a da yönelik yatırımlarınız var sanırım.
Tabii orada da projelerimiz oldu. Azerbaycan'da önemli yapılardan biri olan Halı Müzesi'nin doğal taş işlerini tamamladık. Orada lokal bir partnerle. Onun dışında şu anda da görüşmelerimiz devam ediyor. Bu pandemi sürecinde tabii ki biraz bir gecikmeler oldu. Ama imzalamış olduğumuz yeni projeler de var. Eylül-Ekim gibi, yani 3. çeyrekte daha doğrusu projelere başlayacağız.
Detayları birazdan konuşacağız aslında.
Tabii.
Evet sevgili izleyenler, bu iş dünyasının nabzında bu hafta Azerbaycan'la ilgili aslında biraz daha üzerinde duracağız. Öncelikle başlamadan önce Azerbaycan'ın ülke ekonomi profilini anlatmakta, değerlendirmekte fayda var diye düşünüyoruz. Kürşat Bey'den kısa bir değerlendirme alalım.
Evet, konumuza da bilgilendi. Öncelikle hoş geldin diyorum. Azerbaycan konusuna girersek eğer tabii özetle şundan bahsedebiliriz. Yani Türk Cumhuriyetleri içerisinde ekonomileri kıyasladığımız zaman Azerbaycan ekonomisi en büyük üçüncü ekonomi. Türkiye ve Kazakistan'ın arkasından gayri safi hasılası 50 milyar dolar civarında, 50 milyar dolara yakın aslında 46,7 milyar dolardan bahsediyoruz 2019 verilerine göre.
Milli gelirde de kişi başına düşen milli gelirin işte Türkiye'nin bir yarısı kadar yaklaşık 4500-4600 dolar civarında olduğunu. Ama şöyle bir genel baktığımız zaman Azerbaycan ekonomik hikayesine aslında 2000 yılında başlayan bir pik görüyoruz. Yani ciddi bir artış, ekonomide hızlı bir büyüyüş. Aslında bu Türk Cumhuriyetlerinin birçoğunda görüyoruz bunu. Türkiye'de bunun içinde dahil olarak. Sonra bütün Türk devletlerinde gördüğümüz gibi 2014'ten sonra bir düşüş. Hani bir yatay seyirle beraber bir düşüş görüyoruz. Bu tabii biraz da konum da bana katılacaktır. Aslında petrol fiyatlarının düşmesiyle alakalı bir
Doğru. Yani dediğiniz gibi aslında 96 yılından sonra özellikle yabancı yatırımcının desteğiyle çok büyük bir kalkınmaya girdi Azerbaycan.
etki oldu. Evet.
Petrol fiyatları, petrol ham maddesini ve özellikle gazdan gelirini elde ettiği için bir açık vardı Azerbaycan'da. Petrolün ham maddesinin işlenmesi, onun dışında tabii müteahhitlik işlerinde bir açık vardı. Özellikle dediğim gibi yani yabancı yatırımcının desteğiyle çok büyük bir kalkınmaya girdi. Fakat 2006'dan 2007'den sonra özellikle de şu dönemdeki petrol fiyatlarının düşmesi orayı da çok etkiledi. Ama açıkçası yani biz kendi yaptığımız araştırmada özellikle Azerbaycan bölgesi için 2021 ikinci çeyreğinden sonra bunun tekrar bir iyi bir yönde bir ivme kazanacağına inanıyoruz. Yatırımlarımızı da açıkçası yaptığımız iş geliştirme alanlarında buna göre yapıyoruz.
Azerbaycan'da dikkatimi çeken şu var. Tabii Azerbaycan hani Bakü'nün yıldızı çok parladı son dönemlerde.
Doğru.
İşte orada bildiğiniz üzere Eurovision'un düzenlenmesi, işte Formula 1'in orada düzenlenmesi çok ciddi yatırımcı çekti burada Azerbaycan ekonomisi. Çok ciddi katkılara baktı. Bir yandan da OECD rakamlarına bakarsak ve Dünya Bankası verilerine özellikle orada hep cari fazla veren bir ekonomiden bahsediyoruz. Burada bir ihracatçının sürdürülebilir olması için hani siz de orada yerli ortağımız var demiştiniz, yani orada iş yapabilmek adına sürdürülebilir olması için Azerbaycan'da uzun vadede ortaklara bu bir elzem midir sizce?
Hı hı. Biz ilk bu pazara girmeden önce açıkçası bunun araştırmasını çok yaptık. Özellikle orada bir lokal partnerin olması çok önemli. Çünkü o yöreyi bilen, o yörede bize destek olabilecek bir partner arıyorduk. Ve kendileriyle, oradaki lokal partnerimizle halı müzesini yaptıktan sonra birkaç tane daha iş yaptık. Buradaki önemi şöyle anladık. Özellikle halı müzesinden sonra yeni iş getirme anlamında bize çok yardımcı oldular. Yani biz ne kadar işimizi en iyi derecede tamamlasak da, referanslarımız çok iyi olsak da ihalelere girme aşamasında ve oradaki bağlantılar aşamasında bize çok destek de oldu. O yüzden uzun vadede de orada iyi bir partner seçilmesi çok önemli.
Tabii bir yandan da şey açısından da önemli diyedir tahmin ediyorum. Sonuçta Türkiye'nin kural ve regülasyonlarını çok farklı bir ticari ortamdan bahsediyoruz, değil mi?
Doğru ama yine artı olarak bakarsanız Azerice biliyorsunuz, yani konuşma anlamında Türkçe ile çok yakın olduğu için ve birbirimizi anladığımız için bu bize çok bir değer kattı.
Evet.
Ama yine dediğiniz gibi oradaki ortağın bize katkısı kendi bünyelerindeki inşaat gruplarındaki işleri de bizimle paylaştılar. Yani aynı zamanda yeni bir iş ağı açmış olduk.
Evet, dil konusuna ben de katılıyorum. 2016'daki Bakü ziyaretimde dil konusunda hiçbir bariyerle karşılaşmadım ben ki dil bariyeri bir ihracatçı için en önemli konulardan biridir yani.
Doğru.
Orada ticaret yapmak isteyen, özellikle o pazara girmek isteyenler için dil bariyeri aşılması gereken önemli bir faktör.
Ve Türkiye ile Azeri ilişkilerinin zaten ne kadar iyi olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Yani iş anlamındaki ilişki, dostluk anlamındaki ilişki, bunlar çok önemli. Diğer ülkelerde açıkçası bu sıcaklığı görmek çok kolay değil.
Bunlar da işbirliğine yansıyor anladığımız kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki. Yani uzun vadeli dostluklar, uzun vadeli anlaşmaları bu birliktelikler getiriyor.
Efendim ben şunu sormak istiyorum. Şimdi Covid-19 salgından sonra yeni bir sürece girdik aslında, yeni bir dönem. Özellikle bu süreçte birçok sektör aslında fazlasıyla olumsuz etkilendi.
Doğru.
Siz neler yaşadınız? Özellikle Azerbaycan'a zaten yatırım yapan, iş yapan insanlardan birisiniz ama diğer ülkelere de aynı zamanda ihracatlarınız devam ediyor.
Evet.
Bu yönde hangi sıkıntılarla karşı karşıya kaldınız? Sizi nasıl etkiledi bu süreç?
Açıkçası tabii ki bu pandemi süreci Covid-19 dünyadaki bütün bölgeleri etkiledi. Önceden de çok krizlerle karşılaştık belli bölgelerde ama bizim avantajımız dünyanın değişik ülkelerinde ofislerimiz olduğu için bir bölgede kriz yaşandığı zaman öbür taraftaki bölgeden bunu telafi ediyorduk. Bu süreçte yaşadığımız kriz bizi en çok müşterilerle görüşme anlamında, halihazırda yapmış olduğumuz projeleri ilerletme anlamında ve yeni proje alma anlamında biraz etkiledi ama bizim avantajımız şöyle oldu. Biz geçen senelerde aldığımız projeler ve Ocak-Şubat ayında imzalamış olduğumuz projeler hala devam etmekte. O yüzden bunlarda bir gecikme oldu, evet, ama bunları başarıyla tamamlıyoruz. Bu seneki yönetimde konuştuğumuz görüşmeler neticesinde %15-20'lik bir bütçe azalması bekliyoruz. Ama biz bunu şöyle değerlendirdik. Bu %15-20'lik azalmalar gelecek seneye akacak. Çünkü bu projeler, konuştuğumuz, görüştüğümüz, imzalamaya yakın olduğumuz projeler bir 6 ay, 8 ay daha, belki bir sene daha bir atma sürecine girecek. Yani bunların tamamen bittiğini düşünmüyoruz. Bunların gelecek seneye aktarıldığını düşünüyoruz.
Evet, aynı sıkıntıları tabii ki de biz geçen hafta da konuşmuştuk diğer iş insanıyla da. Yani bizim işler biraz da hani yüz yüze hani bu işleri sonuca varabildiğimiz tarzda bir ticaret yapıyoruz sonuçta.
Doğru.
İhracat özellikle yüz yüze görüşmeyi, sahada olmayı çok gerektiren bir kalem. Ve şu anda da pandemi sürecinde uçuşların hepsi iptal olmuş durumda. Yani hiçbir yere uçamıyoruz, hareket edemediğimiz için biraz da hani bu konuda da bir endişe yaşıyoruz, evet.
Şimdi birçok ülke biliyorsunuz ikinci dönem, üçüncü dönem yani biraz daha iyileştirmeye geçmeye başladı. Orta Doğu'da yaptığımız projelerde bizim kendi mühendislerimiz, ekiplerimiz bizim gitmemiz gerekiyor. Şu andaki zorluğumuz şu açıkçası. Oraya gittiğimiz zaman bir 14 günlük karantina süreci oluyor. Ve Orta Doğu'da yani Katar'ı ele alırsak Katar'da ülkeye girdikten sonra uçuşu ayarlamadan önce oteli de ayarlamanız gerekiyor. Belli devletin belirlediği otelleri. Ve orada 14 gün karantinaya girmeniz gerekiyor. Tabii bizim iş seyahatlerimiz uzun süreli de oluyor. Bir aylık, 2 aylık ama yeri geliyor 2 günlük, 3 günlük seyahatlerimiz de oluyor. Yani bu 14 günlük karantina süreci bizi o anlamda çok etkiliyor. Yani yeni bir mühendis arkadaşlarımızı gönderdik açıkçası. 3 aylığına kalacaklar ama 14 gün şimdi karantinaya girdiler.
Uzun da bir süre aslında 14 gün.
Tabii.
Azerbaycan bu noktada uyguluyor mu? Hazır onu konuşmuşken.
Azerbaycan açıkçası şu anda yeni, biliyorsunuz uçuşlar yeni başladı.
Evet.
Belli bölgelere başladı. Azerbaycan'a da başlıyor. Orada da girmeden önce test yapacaklar. Belli ülkelere, Türkiye şu anda riskli bir bölgede değil.
Evet.
Türkiye'yi riskli bölgeye almadıkları için şu anda öyle bir şey yok. Ama belli ülkeleri zaten hiç kabul etmiyorlar.
Şimdi şöyle, bazı ülkelerde aslında bir giriş yaptık. Alınan ülke pandemi kararlarıyla işte Almanya'dan örnek vereceksek Almanya Türkiye'yi riskli bölge ilan etti. Bu yönde sizin iş yaptığınız ülkelerde baktığımız zaman sizi en çok etkileyen hangi karar oldu? Ülkenin aldığı hangi karar oldu? Almanya benzeri gibi kararlar alan ülkeler var mı?
Orta Doğu'da Katar oldu. Onun dışında Amerika oldu. Amerika'da uçuş mesafesi çok uzun olduğu için oraya tabii seyahatlerimiz özellikle minimum bir aydan başlıyor. Ama Amerika'daki en büyük bizi etkileyen şey vizelerin durdurulması kararı alındı ülke tarafından. Yine oraya gönderdiğimiz mühendisler, oraya gönderdiğimiz çalışma arkadaşlarımıza yeni vize alma aşamasında sıkıntılar yaşadık.
Evet.
Ki orada da çok ciddi yatırımlarınız var Amerika'da bildiğim kadarıyla.
Kısaca onlardan bahsedeyim. Amerika'da Chicago, New York'ta satış ofislerimiz var. Onun dışında New Jersey'de bir fabrikamız var. Kendi işlerimizi yapmak için. New York'ta mesela geçen hafta şantiyeler tekrar açılma kararı aldı. Ama bu kapatma kararı orada çok kısa sürdü. Bir 3 haftalık bir süre oldu.
İlk başladığı zaman herkes bir panik havasına girdi tabii ki. Ama biz bu kadar hızlı beklemiyorduk Amerika'nın açılmasını. Geçen hafta şantiyelerin açılması işlerin ilerlemesine fayda sağladı. Amerika'da biz doğal taş işi anlamında en büyük işlerimizden birini Vegas'ta yaptık. Vegas'ta MGM otelleri en büyük müşterimiz. Oranın
Bu aslında çok da meşhur olan, filmlere konu olan MGM'den bahsediyoruz.
Evet, biliyorsunuz oradaki otellerin işletmesi, yönetimi hep onlara ait. Vegas'ta bulvar dediğimiz Monte Carlo ve New York New York Otel'in önündeki bulvarın doğal taşlarının bütün kaldırım işlerini biz yaptık. Yaklaşık 150 bin metrekare. Ve bunların hepsi yani 6 kalemden oluşuyor. Granitler hariç bütün mermerler Türk taşı. Yani bu tabii ki bizim için de çok gurur verici bir şey.
Evet, bir gurur kaynağı.
Türk taşının spesifikasyonlara girip mimari New York'taki mimarlardan Vegas'ta uygulanması. Uzun süreli bir projeydi evet, ama başarıyla tamamladık.
Bu açıdan da sizi ayrıca tebrik ediyoruz tabii ki de.
Teşekkür ederim.
Evet, biraz da Azerbaycan'da deneyimleri olan bir iş insanı olarak Azerbaycan'daki iş fırsatlarını nasıl gördünüz? Biraz da onlardan bahsedelim.
Azerbaycan'da üst yapı anlamında yani bizi ilgilendiren dış cephe kaplamaları veya iç mekanlarda çok büyük projeler bekliyoruz açıkçası. Özellikle bu pandemi sürecini biz nasıl kendimize çevirebiliriz diye baktığımız zaman mimarlarla görüştüğümüz projelerin çoğu şimdi yeniden yeni çizim aşamalarına giren projeler. Çünkü bu pandemi sürecinde biliyorsunuz çoğu insan evini değiştirme, villasını değiştirme, yazlığını değiştirme, bulunduğu ortamdan ne kadar mutluysa da bir üst kademeye geçmeye çalıştı.
Evet, onu Türkiye'deki emlak piyasasından da görüyoruz. Yani
Konut satışlarında bir
Doğru.
evet, konut satışlarını da konuşmuştuk.
artış gözlendi.
Çok ciddi bir patlama oldu.
Azerbaycan'da mimari yakın çalıştığımız mimarlar bu anlamda çok büyük projeler çiziyor. Açıkçası bu sürecin dediğim gibi yani 3. çeyrek veya 4. çeyrekte hızlanacağını düşünüyoruz bu ev projeleri anlamında. Onun dışında üst yapı projelerinde yine yabancı yatırımcıların desteğiyle beklediğimiz bir 3-4 tane çok büyük proje var. Özellikle dış cephe kaplamalarında.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum ben aynı zamanda şimdi Azerbaycan'a yatırım yapmak isteyen Türk yatırımcılar da vardır mutlaka. Onlara tavsiyeleriniz var mı? Özellikle bu pandemi süreci sonrasında. Neler bekliyor Türk yatırımcıları?
Açıkçası biz devletimizden de önceden yaptığı gibi bir heyetle beraber Azerbaycan'a yeni bir tur bekliyoruz. Bunun çok büyük katkısı oluyor. Çünkü tabii ki Türkiye hem üst yapı hem altyapı anlamında çok tecrübeli ve çok iyi bir firmalara sahip bir ülke.
Bu anlamda 3. 4. çeyrekteki görüşmelerde öyle bir beklentimiz var. Türkiye'deki özellikle müteahhitler, oralara zaten çok iyi iş yapan müteahhitler var. Yeni müteahhit firmaların da oralara gideceğini biliyoruz. Yani benim tavsiyem açıkçası dediğim gibi orada lokal bir partnerin olması en büyük avantaj. O anlamda zaten herkes kendi pazar araştırmasını yapıyor ve onu buluyor.
Evet. Yeni bir pazara girmek için zaten her zaman biz önce ihracatla başlıyoruz. Ama bunun sürdürülebilir olması için, bunun devamlılığını getirebilmek adına mutlaka biz işte o lokal partneri bulup ondan sonra o pazarda tutunmaya çalışıyoruz ve bu gerçekten uzun vadede bize işte sizin Katar örneği olduğu gibi uzun vadede size sürekli bir şey getiriyor, kazanç sağlıyor, ihracat getirisi sağlıyor.
Doğru.
Bu yüzden hani lokal partner bulmak belki de ilk etapta biraz daha zor gerçekleşiyor anladığım kadarıyla.
Bir de bazı ülkelerde şöyle şeyler oluyor. Kendi ofisinizi açamıyorsunuz. Size bir %51 ortaklık kurulması gerekiyor. Özellikle Orta Doğu'da. Ama Azerbaycan'da da kendi ofisinizi açmak için belli kriterler var. Onlar için de zaten bir lokal bir partnerlik kurmanız gerekiyor.
Evet, doğru.
İsterseniz o kriterlere değinelim biraz da. Hangi kriterler gerekli?
Tabii ki yani Azerbaycan'da bir firma oluşumu için siz ne kadar yatırım yapsanız, belli maddi anlamda bir kriter belirleseniz de oradaki lokal firmanın size sponsor olması anlamında bir imza anlaşması yapmanız gerekiyor. Bu süreçten sonra zaten şirket kurulumuna girebiliyorsunuz.
Yani yabancıların direkt gidip orada bir firma kurmalarını aslında kanunen izin vermiyor anladığım kadarıyla.
Orada yeni bir kanunda bir boşluk var açıkçası şu anda. Onu yeni firmalar bunu araştırıyor. Biz de bunu araştırdık onu yapma anlamında. Ama biz lokal bir partner bulduğumuz için ona girmedik. Yani bu sürecin biraz daha iyileştiğini biz biliyoruz. Çünkü Azeri firmalar da Türklerle bir ortaklık istiyor.
Evet.
Onu biraz limitlemeye çalışmak devletin yaptığı bir işlem olarak görüyoruz.
Çünkü hep gördüğümüz örnekler şöyleydi yani Orta Doğu ülkeleri işte Birleşik Arap Emirlikleri, Katar gibi örneklerde mutlaka yabancı firmaların %51 ortaklı bir lokal partneri bulmak zaruriydi yani kanunen bir şarttı. O yüzden ki hala da öyle.
Hala öyle, evet.
Yani gidip siz bir yabancı iştirak olarak gidip orada %100 yabancı bir firma kuramıyorsunuz.
Doğru.
Azerbaycan'da da anladığım kadarıyla hala bu ticaret ortamı devam ediyor.
Evet, yani özellikle belli müteahhitlik, elektrik, elektronik anlamında, yani belli sektörlerde bu böyle. Yani Orta Doğu'da her sektörde öyle biliyorsunuz.
Evet. Onun dışında tabii Azerbaycan yani Türk Cumhuriyetleri arasında çok yıldızı parladı son yıllarda.
Evet.
Yani bunun da etkisi var. Yani bizim ihracatçımızın orada sahada olabilmesi adına, sahada olmasının sebebi.
Biraz da Azerbaycan'ı kıyasladığımız zaman tabii ki de hep şunu düşünmemiz gerekiyor. Yani aslında Türkçenin konuşulduğu, yani Azerbaycan Türkçesinin de Türkiye Türkçesine çok yakın olduğu, aslında Türkiye'deki insanlardan çok da farklı olmayan, aynı düşüncede, aynı ırktan, aynı dili belki de neredeyse konuşan insanların olduğu ve bu ticaret ortamında aslında çok benzer olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. O yüzden buradan gidecek olan ihracatçılarımızın, ticaretle uğraşan insanların ve yatırımcılarımızın orada hiçbir güçlükle karşılaşacaklarını, ben karşılaştıklarını daha önce de görmedim ve bundan sonra da karşılaşacaklarını zannetmiyorum. Yani.
Özellikle bu pandemi sürecinden sonra neler bekliyor? Yani genel ülkelere baktığımız zaman, yine Türk dünyası ülkelerine baktığımızda bir karşılaştırma yapacak olursak Türk dünyası ülkelerini neler bekliyor pandemiden sonra?
Yani ülke bazında bakarsak açıkçası yani benim görüşüm Amerika'nın toparlanmasının biraz daha zaman alacağını düşünüyorum. Ama özellikle Orta Doğu'da ve Türkiye'de, Azerbaycan'da bunların içinde bunların daha hızlı kalkınacağına inanıyorum. Çünkü Amerika'da bu dünyada hani Amerika çok büyük bir güç evet ama böyle bir problem karşısında ne yapacağını bilemeden böyle biraz panik havasına girdi herkes. Ama diğer ülkelerde özellikle Türkiye'nin sağlık sisteminden dolayı bunu çok hızlı atlattı. Amerika'nın bu süreci biraz daha zor atlatacağını düşünüyorum. Ama onun dışında Azerbaycan özellikle, Türkiye ve Orta Doğu'da bu süreç daha kısa. Yani bir 6 aylık, 8 aylık bir süreden sonra kademe olarak tabii ki daha hızlı düzeleceğine inanıyorum.
Evet, aslında ben de konumuza katılıyorum aynen. Benim de okuduğum, gördüğüm raporlarda hep şöyle gelişmekte olan ülkelerde ki Türkiye ve Türk Cumhuriyetleri hepsi bu sıfata sahiptir yani. Hep bir 2021 ve sonrasında ama özellikle 2021 yılı itibariyle önümüzdeki yıldan itibaren başlayan bir kalkınma, ekonomilerde bir büyüme, tekrar büyüme rakamlarının %5 seviyelerine çıkması. Fakat gelişmiş olan ülkelerde işte İngiltere, Avrupa ve Amerika gibi ülkelerde de bir daralmanın devam ettiğini görüyorum. Bu Dünya Ekonomik Forumu'nun ve aynı zamanda Dünya Bankası ve IMF raporlarında hep yapılan projeksiyonlar bu yönde gördük biz de. O yüzden evet, yani Türk Cumhuriyetlerinin özellikle bu bölgenin, Asya'daki ülkelerin, Hazar Denizi kıyısındaki ülkelerin bir yıldızının parlayacağı önümüzdeki yılda dış raporlardan, ekonomik raporlardan ben bunu görüyorum.
Evet, programımızın burada da sonuna geldik. Öncelikle ben Börekçi Holding Doğaltaş Grubu Klasik Stone Şirketi Operasyon Direktörü Sinan Can Alkan'a teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Teşekkür ederim.
Ekonomist Kürşat Muratlı'ya da katkılarından dolayı teşekkürler ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Türk Dünyası'nda bu hafta programının bu haftaki programında da sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.